Arkadaşlar merhabalar. Biliyorsunuz Wemix'i bundan aylar aylar Eylül aylarında anlatmıştım ve e, Mir dört oyunundan da kısaca bahsetmiştim. Bugün Mir dört oyunu bayağı bir oynanan e, gerçekten bir oyun haline geldi. Aynı şekilde Bird Tornado'dan bahsetmiştim o videomda, o içeriğimde. Onda da e, burada kazanmış olduğumuz Tornado Cash'ler vardı. Wemix'e dönüştürebiliyorduk. Bunlara değinmiştik. Bunu da e, o ilk videomu da yukarıdaki videodan muhakkak izleyin arkadaşlar. Bilginiz olsun. Mir dört tabii ki kırkıncı seviyeden sonra e, Draco tokeni kaza-, kazabiliyorsunuz. E, zor oyun, zaman harcamanız gerekiyor. Onun için hem de e, tabii ki cihazınızın da iyi olması gerekiyor. Telefondan ve bilgisayarınızdan oynayabiliyorsunuz. Basit bir oyun değil. Doğal olarak kazancı güzel aslında ama iyi oynamak gerekiyor. Düzenli oynamak gerekiyor Mir dört oyunu için. Şimdi arkadaşlar Bird Tornado biliyorsunuz, e, bundan önce tanıtmıştım. E, burada her gün e, Tornado Cash kazanıyorduk. O cüzdanlarımızda duruyor zaten. Onda herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi Galaxy Tornado var arkadaşlar. Bugün bunu anlatacağım sizlere. Wemix tokenine tabii ki bunları dönüştürebiliyorsunuz. Wemix'in de şu anki değeri altı dolar. Ee, ama biz burada Tornado kazanıyoruz ve elimizdeki Tornadoları Wemix Credit'e dönüştürüp Wemix Credit'e Wemix'e dönüştürebiliyoruz. Bilginiz olsun. Tornado, bugün Galaxy Tornado'yu dediğim gibi anlatacağım. Burada sıralamaya girmemiz gerekiyor. Ee, sezonlar oluyor sürekli. Yaklaşık bir hafta falan sürüyor o sezonlar. İlk yüz en kötü girmeniz durumunda en az üç bin, en fazla yüz iki yüz bin adet e, Tornado Cash kazanabiliyorsunuz. Bugün bu oyuna değineceğim arkadaşlar. Daha yeniyken e, katılmakta fayda var. İlk yüz sıralamasına girebilmek için ilerleyen dönemlerde daha da zorlaşır diye düşünüyorum. Bilginiz olsun. Tabii ki bu oyuna öncelikle dahil olabilmeniz için en kötü bir adet e, Tornado Cash'inizin olması gerekiyor. Bird Tornado'da eğer varsa e, zaten o oyuna direkt e, katılabiliyorsunuz. Şimdi dilerseniz Galaxy Tornado'ya başlayalım. Anlatayım nedir ne değildir, nasıl oynanıyor. Beğenen olursa da tabii ki katılabilir. Ben her zaman arkadaşlar şunları söylüyorum. Yani şunu söylüyorum. Burada katılmış olduğunuz oyunlarda e, ya da e, projelerde, musluklarda, airdroplarda ya sizin de çaba göstermeniz gerekiyor. Yani hani e, insanlar bir lira alırken yüz lira alanı da var. yüz lira alan uğraştığı için o yüz lirayı alıyor ya da bin lirayı alıyor. E, haliyle siz sadece e, girip de ya bir, bir gün girip bu bir şey vermiyor, bundan bir kazanç olmaz gibi düşünüyorsanız zaten bu tip projelere katılmayın. Bunu çok net bir şekilde söylüyorum. Emek sarf etmeniz gerekiyor. Biz bu ben bile bu videoyu hazırlarken iki günümü harcadım.
E, yani diğer videolarım da aynı şekilde. Sadece oyun kısmı değil. Yani bunları anlatırken bile bir emek sarf ediyoruz. Her şeyini anlatmaya çalışıyoruz ki hemen tık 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 insanlar öğrensin diye. Yani siz eğer bu tip şeylere dahil oluyorsanız emek sarf etmeniz gerektiğini de unutmayın arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tabii ki ilerleyen dönemlerde Wemix'in Mir dört'ünden Bird Tornado, Galaxy Tornado dışındaki oyunlarına da, Aqua Tornado gibi oyunlarına da açıldığı süre zarfı boyunca bunları da değiniyor olacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dilerseniz Galaxy Tornado'ya başlayalım. Nedir ne değildir? İlk yüze girmemiz gerekiyor ee, ve e, burada ilk yüze girdiğimizde Tornado Cash ne kadar kazanabiliyoruz? Bunları gözlemleyelim.
Oyunu indirdikten sonra şu şekilde açalım. E, Wemix cüzdanına bağlamayı Bird Tornado'da göstermiştim. Wemix cüzdanını e, indirebilirsiniz. İndirdiğinizde e, Gmail ile giriş yapabilirsiniz. Çünkü bu oyuna da aynı Wemix cüzdanımızla bağlanacağımızı unutmayalım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle onaylayalım hemen. Yüklemesi tamamlansın. Oyuna giriş yapalım. Oyuna görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar şuradan e, giriş yapabiliyorsunuz. Google'la giriş yapmanız lazım. Wemix cüzdanınıza bağlamış olduğunuz Google hesabınızda, Gmail hesabınızda giriş yapın arkadaşlar. Bilginiz olsun. Telefonunuzda Google Play yüklü değilse arkadaşlar yüklemeniz gerekiyor. Bunu da bilgisini vereyim. Ardından arkadaşlar Google Play üzerinde görmüş olduğunuz üzere e, Wemix cüzdanı yüklemeniz gerekiyor. E, Google Play var, App Store'u var e, ama bu oyunun tabii ki App Store'u var mı onu bilmiyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada bu cüzdana da sahip olmanız gerekiyor. Hemen onu da indirelim. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar Wemix cüzdanını da bu şekilde indiriyoruz. Ardından Wemix cüzdanımızı da açıyoruz. OK diyoruz. Daha önce hesabınız varsa arkadaşlar aynı hesabınızla giriş yapabilirsiniz. Hesabınız yoksa da buradan yeni bir hesap oluşturmanız gerekiyor. Google'la giriş yapıyoruz. Evet, bu şekilde arkadaşlar şu tikleri de onaylıyoruz. Next diyoruz. Ardından arkadaşlar buraya dört ile on iki karakter olacak şekilde bir e, kullanıcı adı gibi bir şey belirleyebilirsiniz. Cüzdanınızın I D numarası olacak bu. I D ismi olacak bu. Ardından bir şifre oluşturmanız gerekiyor. Büyük, küçük, spesyal karakterler ve sekiz ila yirmi karakter olacak şekilde. Yeni cüzdan da arkadaşlar bu şekilde oluşturuluyor. Bilginiz olsun. Wemix bu videoda da videonun başında da söylemiştim. Clay ağının bir tokenidir. Biz Tornado kazanacağız arkadaşlar. Aynı zamanda Mir dört oynayanlar da Draco'yu biliyordur. Onlar da Draco madenciliği de yapıyorlar arkadaşlar. Bununla ilgili videolar da var. İzleyebilirsiniz. Mir dört oyunu Bilginiz olsun. Daha önce Bird Tornado'da cüzdanımızı biliyorsunuz bağlamıştık. Orada Tornado kazanıyorduk. Aynı bu şekilde bu oyunda da Tornado kazanacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tornado'nun fiyatına da şöyle baktığımızda şu anki değeri sıfır nokta sıfır sıfır kırk yedi görmüş olduğunuz üzere. Bu e, kısımdan da hem alım hem de satım işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, üç bin adet arkadaşlar, e, üç bin adet mesela kazanırsanız en düşük on dört e, Wemix tokeni yapıyor. Bunu da bilgisini vereyim. Wemix'i de zaten borsalarda Wemix kredi yapabiliyorsunuz. Wemix krediyi de e, Wemix ile exchange yapabiliyorsunuz. İşte atıyorum on dört tane Wemix'iniz varsa burada direkt Wemix kredinizi Wemix'e dönüştürebiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi oyuna giriş yapalım. Oyundan giriş yaptığımda burada görmüş olduğunuz üzere Wemix cüzdanınızı oyuna bağlamanızı istiyor. Hemen okey diyoruz. Giriş işlemi tamamlandı. Burada da imzamızı da atalım. Şifremizi yazıyoruz. Artık oyuna giriş yapabiliriz. Biraz zor ama Wemix cüzdanını bağlamak gerekiyor ve bunu da bir şekilde göstermem gerekiyordu. Şimdi ben bu kısımları şöyle geçeceğim. Size zaten oyunu anlatacağım. Burada arkadaşlar her seviyede bir gezegeniniz var. Şöyle görmüş olduğunuz üzere gezegen var. Ve bu gezegenlerin şu altın parasıyla oluşturabiliyorsunuz. Tamam mı? Şimdi hemen şöyle bir tıklayalım mesela. Gördüğünüz üzere bir seviye oldu. Bu dört seviye olduktan sonra bunun ücretini verdiğinizde bu tamamlanmış oluyor. Yukarıdan aşağıya doğru kaydırdığımızda bizim her şeyi kazanacağımız kısım bu kısım arkadaşlar. Spin kısmına bastığınızda sizin mesela burada çark geliyor, işte burada ne kazanıyorsanız şu kısımda mesela burada bin altın kazandım. Bu buraya yansır. Tamam mı? Buradaki arkadaşlar yansıyan rakam şu yukarıdaki kıs-, e, yukarıda şurada kazanmış olduklarınız arkadaşlar sizin o gezegende alacağınız, altın harcayarak alacağınız şeyler için önemli. Spin diyorum tekrardan mesela. Bakın üç bin mesela kazandım. Direkt yukarıdaki hesabıma yansıdı. Tamam mı? Şöyle yine spin diyelim. üç tane mesela altın gelince on bin kazandım. O da yukarıya yansıdı. Evet. Şimdi görmüş olduğunuz üzere roket geldi. Roket arkadaşlar başka gezegendeki e, kullanıcılara e, ateş ediyorsunuz ve onların yapmış olduğu şeyleri yıkıyorsunuz. Aynı zamanda yine altın kazanıyorsunuz bunda.
Şimdi şöyle giriş yapalım. Burada herhangi bir tanesini normalde seçeceksiniz ama oyun başlangıçta bana şu kısma tıkla diyor. Buraya eğer vurursam sekiz K kazanacağım. Burada arkadaşlar e, kalkan var. Gezegenlerinize kendiniz kalkan koyabiliyorsunuz. E, başka birisi size eğer kalkanınız varsa ateş ettiğinde yarısını kazanıyorsunuz. Ona da bir etki etmiyor. Onun da bilgisini vereyim. Şimdi spin diyelim tekrardan. E, altı bin yine kazandık. Bakın iki bin kazandık. Bakın kalkan dediğim kısım bu. Eğer böyle üçlü gelirse şu yukarıdaki kısma kalkan ekleniyor. Maksimum üç tane eklenebiliyor. bir bölü üç olacak şimdi ben bunu tamam dediğimde. O kalkan beni başka gezegenden bana aynı o roketle saldıran olursa onu engelliyor. Bu şekilde. Şu kısım arkadaşlar yine şey geldi. Hemen yine vuralım. Bakın mesela sekiz K ama bakın kalkan olduğu için alamadım ama yarısını alabiliyorum. Tamam mı? Yine şöyle spin diyelim ve sıfır bölü elli yapalım. Evet. Şimdi önemli olan bir şey daha bu. Kapsüller. Bu kapsüller sizin şuradaki sıfır bölü ellinize etki eder. Bu sıfır bölü elli ne demek? Sizin spin hakkınız oluyor. Her saatte beş tane size bu e, kapsülden veriyor. Yani on saatte elliyi doldurabiliyorsunuz. Onun için bu aslında çok çok önemli. Şimdi ben burada kapsül kazandım. Bakın on tane mesela verdi. Gördünüz mü? on enerji demek bu. Yine on kere de daha dönüş e, spin yapabileceğimi gösteriyor bu. Bu şekilde yine kazanıyorum. Bir kısım daha var, o da bu. En sevdiğim, en güzel kısım. Bu arkadaşlar başka gezegendeki parası olanların paralarına çöküyorsunuz. Tamam mı? Bu <laughs> en güzel kısım bu. Şöyle hemen girelim. Burada mesela üç tane X'li kısım var. Hatta dört tane şu kısımda da var. Şurada, şurada, şurada. üç kere bu noktalara dokunmanız lazım. Dokunduğunuzda adamın bu kadar bakiyesi var. Kişi bu. Bu kişinin parasını alıyorsunuz. Aynı şekilde sizden de alabilirler. Mesela bakın bir tanesinde altın olmayabilir ama diğerlerinde altın var. yüz doksan sekiz bin kazanabiliyorsunuz. Bir seferde bir milyon, iki milyon bile kazanabiliyorsunuz. Onun için altın bu mesela şeyde çok çok önemli. Bakın bunda da kazandık. Şimdi gelelim oyuna oynamaya. Şimdi elinizde eğer bir para varsa arkadaşlar bu çok önemli. Size e, oyuna başladığınızda şu kısmı veriyor hediye olarak, tamam mı? Şöyle let's play diyelim. Bir de şu kısım var. Burada helmetlar var arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz üzere. Her yeni günde helmetlar size ödüller veriyor. Kapsül ödülü, işte kutu ödülü, kutu ödülü içerisinde Wemix de olabiliyor, altın para da olabiliyor, kapsül de olabiliyor. Böyle ödüller geliyor. Bilginiz olsun.
Ve bu her gün arkadaşlar beşten beşe güncelleniyor. Öğleden sonra beşten beşe güncelleniyor. Bilginiz olsun. Tamam mı? Let's play diyelim. Bakın mesela benim bak T B Troll beş yüz bin altınımı çaldı. Yani çaldı, çalıyorlar. Böyle ben konuşurken anlatıyorum ama, e, çalıyorlar. Buna dikkat etmemiz lazım. Şimdi benim bir milyonum var. Bu bir milyonu benim tutmamam lazım. Onun için buradaki arkadaşlar yerleri benim bir an önce inşa etmem lazım. Bakın birinci seviye, ikinci seviye. Bakın param da düştü. beş yüz binimi çaldı çünkü. Çalarlar. Tutarsanız çalarlar. Onu da söyleyeyim. Yukarıdaki hesabınıza para tutmayın. Hemen şunu da mesela yapalım. Tamam mı? Bakın mesela yukarıdaki seviyeleri yaptım. Şunu ben beşinci seviye yapabilmem için iki yüz altına daha ihtiyacım var. Diğerlerini de aynı şekilde seviyelerini tamamladıktan sonra bu birinci gezegenle işim bitiyor. İkinci gezegene geçiyorum. İkinci gezegende de aynı bu şekilde bunları yapıp üçüncü gezegene, dördüncü levele, beşinci levele bu şekilde ilerlemem gerekiyor arkadaşlar. Önemli. Şimdi önemli olan kısım üç, sizin beşinci level olmanız lazım bu oyunda aktif bir şekilde rol oynayabilmeniz için. Bilginiz olsun. Bakın şur-, şurada görmüş olduğunuz üzere helmetlar var. Bunu günde bir kereye mahsus geliyor. E, saat beşten sonra geliyor. Burada siz eğer helmetlarınızı beş tane mesela toplarsanız otuz kapsül hediye vereceğini bahsediyor. Bu görevi tamamladıktan sonra başka bir görev daha geliyor. Ondan sonra başka bir görev daha geliyor. En sonunda da size kutu ödülü veriyor. O görevi de tamamlarsanız bilginiz olsun. Şimdi şöyle spin diyelim mesela. Bakın helmet, bir tane helmet geldi. O direkt buraya yansıdı ve doğal olarak bir bölü beş oldu. Tamam mı? Devam. bin kazandım. Koruyucu kalkan kazandım. Bakın yine bir helmet geldi. Böyle böyle ilerleyelim. Ve videoda bunları hızlı hızlı size anlatmaya çalışacağım. Evet, görmüş olduğunuz üzere bir helmet daha kazandım. beş bölü beş oldu. Tamam mı? Ve otuz kapsül ödül kazandım arkadaşlar. Şimdi diğer seviye diyor ki on tane daha böyle helmet gelirse bir milyon altın para kazanırsın diyor. Devam ediyorum oyuna. Bakın görmüş olduğunuz üzere yine bir helmet'ı topladım. bir milyon bana para verdi. Bu parayı arkadaşlar hemen şöyle aşağı geleceğim. Bakın buradaki kısımları tamamlayacağım.
Bunları yukarıdaki altın parasıyla yapabiliyorsunuz. Bakın görmüş olduğunuz üzere bunları da yaptık. Bakın burayı da yaptım. Bir kısım kaldı. Bu kısmı da yaptığımda bu leveli atlamış oluyorum. Spin yapmaya devam. Evet, yine bir yeri kazdım. Şöyle arkadaşlar bunları yine bu kısmı yine halledeyim. Ve birinci leveli nasıl? Bakın aşağıda da bana saldırıları gözüküyor. Saldıranlar gözüküyor. Hemen bunu da yaptık. Ve bu gezegenin levelini bitirmiş oluyorum. Tamam. Bu kısım bitti. Yani birinci leveldeki gezegeni bitirdim. Bakın alttaki gezegen buydu. Şimdi Apple gezegenine başladım. Yine aynı şekilde gezegene başladığım için yirmi kapsül hediye veriyor. Tamam mı? Şimdi asıl olay işte şu Wemix'leri nerede kazanacağımız. Onu da göstereceğim. Asıl önemli olan kısım bu zaten oyunda. Burada Wemix arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz üzere yirminci levelde olanlara birinci ve birden yüze kadar eğer bu sıralamaya girerseniz birinci mesela yüz kırk yedi bin Wemix tokeninden kazanıyor. Gördünüz mü? İkinci yetmiş üç bin gibi burada kazanıyorlar. Bu e, kısmın bugün anlatmamın nedeni bu. Bugün arkadaşlar geçmiş sezon sıfırlanıyor. Yani e, saat beşten sonra geçmiş sezon sıfırlanıyor. Ve doğal olarak arkadaşlar yeni sezona direkt hızlı bir şekilde girersek burada sıralamaya girmemiz durumunda, ilk yüze girmemiz durumunda arkadaşlar üç bin mesela kazanabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Bunun için de register kısmına tıklayacaksınız ve bir adet Wemix ile şurada görmüş olduğunuz üzere oyuna katılım sağlayabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Benim bu hesabımda mesela hiç Wemix'im yok. Şu Wemix'im yok. E, Tornado'm yok pardon. E, ve haliyle e, şu an mesela giriş yapamıyorum. Bir cüzdandan başka bir cüzdana Tornado gönderebilirim. E, siz de e, hani bu şekilde bu oyuna dahil olmak istiyorsanız en az bir Tornado'yla giriş yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani bundan önce Bird Tornado oynayan arkadaşların çoğunun zaten bu tokeni vardır illaki üç beş tane. E, bu şekilde e, Tornado'yla katılabilirsiniz. Katıldığınızda da dediğim gibi ilk yüze girmeniz gerekiyor. Yeni sezon, bu sezon birdi. iki bin yirmi ikinin birinci sezonuydu. İkinci sezon yaklaşık altı yedi gün sürüyor. altı yedi gün içerisinde ilk yüze girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. İlk yüz, yüzden sonra da ki kısma da aslında ödül veriliyor. Ama az Wemix miktarı veriliyor. Bilginiz olsun. Oyun daha yeniyken ilk ona, ilk yüze, ilk elliye girmek aslında önemli olan bir şey. Bilginiz olsun. Oyun bu şekilde.
Bakın işte upgrade yüzde bir mesela atak gold'u arttı falan. Böyle de ödülleri devam ediyor. Şöyle yüz on beş tane benim burada görmüş olduğunuz üzere daha çevirme hakkım var. Spin hakkım var. E, bu oyunu bu şekilde tamamlıyorsunuz. E, her bölümde üçüncü ve beşinci leveller çok çok önemli. üçüncü ve beşinci levele muhakkak bu oyunda gelmeniz gerekiyor. beşinci levelden sonra Ruby kazanıyorsunuz. Sıralamanızı arttırabilmeniz için. Bilginiz olsun. Bu şekilde başka gezegenlere e, hani spin hakkıyla e, saldırabiliyorsunuz. Aynı şekilde size de saldırabiliyorlar. üç tane mesela helmet geldiğinde yedi tane size helmet veriyor. Her günde bu helmetlar var. Aynı şekilde günlük girişlerden, şimdi daha seviyem düşük olduğu için göremiyorsunuz. Günlük girişlerde aynı şekilde e, hem e, kapsül hem gold gibi birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün ödülleri var. E, yine bu, bu şekilde ödüller de var arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, yeni farklı bir oyun. Oyunlara ilgisi olan, bu Wemix zaten hani Mir dört oynayan vardır. Dediğim gibi e, Bird Tornado'dan kazanmış olduğunuz e, tornadolar vardır. E, aynı şekilde bunu da e, dileyen bu şekilde oynayabilir. Anlatmaya çalıştım elimden geldiğince oyunu. Biraz karışık gelebilir ama oyun bir, yani bir gün şöyle oynayınca neyin ne olduğunu çözüyorsunuz aslında. Ben de elimden geldiğince sizlere bu oyunu bugün anlatmaya çalıştım. Bu şekilde devam edeceğim ben. Seviyelerimi aşağıya kaydırdığımda seviyelerimi ilerletmem lazım. İşte ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci böyle arkadaşlar e, en son seviyeye kadar yirmi, yani Goblin'e kadar gelirsem e, sıralamada benim bayağı bir noktam, bayağı bir ilerlemiş olabilirim. News kısmında arkadaşlar size saldıranları görebiliyorsunuz. Bakın beş yüz altmış mesela gold'umu sal-, almış, çaldı. Mirakun kırk mesela. Ee, burada işte upgrade yapmak istiyorsam, e, gezegenimi, e, işte mesela yetmiş sekiz gold'a birinci yapıyorum. Bu kısma eğer o hani roketle saldırırsa başka birisi, bu bir sıfıra düşer. Onun için mümkün mertebe bir, şurada paranızı birik tutmayın şu kısımda. İki, buradaki görevi bitirmeden diğer görevlere, e, dahil olmayın arkadaşlar. Bilginiz olsun. Çünkü sen buraya üç yapmışsındır, burayı üç yapmışsındır, burayı üç yapmışsındır. Ama adam birisi gelir bunu, e, roketle vurur, ikiye düşürür. Ama sen burayı tamamlarsan komple burayı vuramıyor işte. Önemli olan bu. Vurulmamak da çok önemli. Aynı zamanda kalkan sizi belli bir süre koruyor. üç kişilik koruyor. E, bir dördüncü kişi geldiğinde kalkan gücünüz olmadığı için, e, geçerli bir şekilde size saldırmış olacaktır. Bilginiz olsun.
Oyun kısacası bu şekilde. E, dileyen oynayabilir. E, Wemix eğer kazanan arkadaşlarımız olursa da ben birazcık uğraşacağım. Hani günde belki beş on dakikamı harcayacağım ama harcayacağım, deneyeceğim. Çünkü daha yeni oyun olduğu için ilk yüze girmeyi ben düşünüyorum, hedefliyorum arkadaşlar. Wemix token'i e, kazanabilmem için bilginiz olsun. Videonun devamını geçelim arkadaşlar. Ondan sonra da videoyu zaten sonlandırıyor olacağız.
Evet arkadaşlar, oyundan sizlere kısaca bahsettim. Burada e, Wemix cüzdanı üzerinde bu hem Wemix tokenini nasıl dönüştüreceğimizden de kısaca anlatmaya, bahsetmeye çalıştım. Sezonları kaçırmayın. Eğer bu oyunda böyle düzenli oynarsanız ilk bence ilk dönemde özellikle az katılımcı olduğu için kazanma şansımızın yüksek olacağını düşünüyorum. Yine e, deneyen dener arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yine farklı içeriklerle karşınızda olma dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.